Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Peri. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi ben bir gün bir topluluk attım ve bana ne sorunuz varsa buraya yazın, soru cevap videosu yapacağım dedim. Ve böyle sorular geldi. Bakın, soru böyle az olsa da herkes 4-5 tane soru yazmış ve ilk sorudan başlıyorum. Burcun ne? Shine Ariana Tors yazmış ki burcun ne? Burcum boğa. Yine Shine Ariana Tors yazmış ki Ariana Grande'nin en sevdiği şarkısı. Ariana Grande kim? Tanımıyorum yani, şarkısını da dinlemedim. Galiba ünlü bir şarkıcı. Sonra adım ne? Adım Peri. Gönül Ergüven yazmış ki annemin adı ne? Annemin adı da Azeri. Yani şuraya yazsam, yani desem anlamayacaksınız. O yüzden şuraya yazıyorum. Videonun üstüne yazacağım. Yine Gönül Ergüven yazmış ki sence Cencel mi Cercel mi? Hiç düşünmeden Cencel diyorum. Edit Koyan yazmış. Yaşın kaç, derslerin nasıl? Yaşım 14, derslerim iyi. Bihan Tatki. İsim Peri, yaş 14, burç boğa, sınıf 7, şehir. Yani Azerbaycanlıyım, şehrin ismini dersem de anlamayacaksınız. Derslerin nasıl? İyi çok şükür. Bizi yani takipçilerini ne kadar seviyorsun? Sizi dünya kadar. Always Cemrem yazmış. Yaşın kaç? 14. Nerede yazıyorsun? Galiba nerede yaşıyorsun demek istemiş. Azerbaycanlıyım. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? 7. sınıfa. Burcun ne? Bu. Belinay Suda Nergiz yazmış. Ad Peri, yaş 14. En sevdiğin yemek veya sebze? En sevdiğim yemek yani şimdi nasıl desem, biz biliyorsunuz Azerbaycanlıyım ve şimdi yemeklerin ismini yazamayacağım. Bu yüzden sebze diyeceğim. En sevdiğim sebze, yani hepsini seviyorum. Böyle anlatamayacağım. Hepsini seviyorum. Yaşadığın şehir Azerbaycanlıyım. Sevdiğim bir grup veya ünlü. Sevdiğim bir grup. Blackpink'i seviyorum. Bir de BTS'yi. Veya ünlülerden de ne bileyim, Cemre Solmaz falan seviyorum. Cemre Solmaz çok seviyorum. Ne tür şarkılar dinliyorsun ve YouTube'ya nasıl başladı gibi. Ne tür şarkılar dinliyorum. Yani Azerbaycanlıyım işte, yani şarkılar pop stilde oluyor. Bilmiyorum yani nasıl anlatsam. YouTube'ya nasıl başladım bu soruya cevaplayayım. YouTube'ya nasıl başladım? Arkadaşlar 2019 21 Haziran galiba. Ben bir telefon aldım ve böyle YouTube kanalı açtım. Ama kullanmadım, video falan atmıyordum. Sonra ben böyle YouTube'da videolara falan baktım. Herkes video yapıyor, izleniyor, abone falan yani oluyorlar. Ve ben de düşündüm ki ben de neden yapmayayım. Ve böyle ilk burç videosuydu galiba attım ama izlemiyordu. Abonem falan azdı. O sıralar aktif olamıyordum ve çabuk sürekli düşüyordum. Ama aktif olsaydım şimdiye 1000 aboneyi geçmiştim. Burcum. Burcum Boğa. Kaçıncı sınıf gidiyorum? 7. sınıf, biraz uzun oldu, olsun olsun. Moon Stars yazmış. Takipçilerini ne kadar seviyorsun? Takipçilerimi dünya kadar. Çileğimiz yazmış. Kapak resimlerini hangi uygulama ile yapıyorsun? Kapak resimlerini Thumbnail Maker, InShot ve PicsArt var. Thumbnail Maker'ı ne zaman da kullanmıyorum. Onu bu videoları yaptığımda kullanıyordum. Ama InShot, PicsArt editlerime falan kullanıyorum. Aliyev'la yazmış. YouTube'a nasıl başladım? YouTube'a yani dediğim gibi baktım edit yapıyorlar, video falan, ben de yaptım ve böyle abone falan toplamaya başladım. Videolarını hangi uygulamayla yapıyorsun? Videolarımı CapCut, InShot. Jennie Loves yazmış. Adım ne? Hangi grupların fandomundasın? İsmim Peri. Blackpink ve BTS'nin fandomundayım. Ad Peri. Yaş 14. Yaşadığım şehir Azerbaycanlıyım. Fandomunda olduğum gruplar Blackpink, BTS. En sevdiğim yemek meyve, sebze. En sevdiğim meyve muz ve çilek. Sebze, yani sebze ve yemeklerin, sebzelerin hepsini seviyorum. Meyvelerden dediğim gibi muz ve çilek. Yemeklerin de ismini yani anlatamayacağım Azerbaycanca olduğu için. Ve bu kadar fazla sıkmadım umarım. Hayır, sıkmadım yani ben şu soruları cevaplandırmalıyım nasıl olsa. Ve böyle arkadaşlar, eğer bir sorunuz varsa yazın. Part 2'sini de çekerim yani. Ve istek videolarınızı yazmayı unutmayın. Kanala abone olup videomu beğenmeyi de unutmayın ve hoşça kalın.